C A D deneyimine hoş geldiniz arkadaşlar. N X'i kurmak ve kullanmak için S S D disk kullanmanızı tavsiye ederim. Kurulum öncesi kök dizine lisans server'ı açın. Lisans server içine Vendors klasörünü ekleyin. Bat dosyasını yönetici olarak çalıştırarak lisans server'ı aktif edin. N X kurulumunu başlatın. Ama kesinlikle ekrandaki lisans server'ı kurmayın. Kurulumda karşınıza çıkan portu düzenleyin.
Kurulum tamamlanınca Client klasörü içindeki dosyaları program klasörüne kopyalayın. Registry dosyasını yükleyin. Bilgisayarı yeniden başlatarak kurulumu tamamlayın. Tebrikler, programı kullanmaya başlayabilirsiniz. İyi günler dilerim.